Kurban Bayramı'nın 3. günü de geride kaldı. Kurbanlıklar kesildi, birçok ziyaret yapıldı, artık çarşıda yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Peki vatandaşın bayramı nasıl geçti?
Eski bayramlar yok. Eski insanlar da yok. Eski huzur da yok. Öyle şimdi bu durumda çok güzel. Normal. Herkes bundan sonra birbirine merhaba diyor. Ortamda geziyor. Her tarafta oturup kalkıyor. Bazen ufak tefekler oluyor. Onu da hoş görmemiz lazım. Yani şimdi bizim Elazığ her taraftan iyidir. Memnunuz.
Bayramlar çok güzel geçiyor. İşte ailelerimizi görüyoruz, akrabalarımızı görüyoruz. Odur. Kendimize zaman ayırıyoruz, arkadaşlarımızla geziyoruz. Yani biz küçükken bayram olduğu zaman yani yatamıyorduk sabah ola da güneş doğa da bayramımızı kutlayalım ama şimdi yok ya.
Ben önce akrabalarımıza gittik. Orada işte bayramlaştık. Sonra işte eve geldik. 2 gündür arkadaşlarımla geziyorum.
İyi, güzel geçti.
Var mı bir sıkıntı, problem?
Var.
Ne var?
Kolum kırılmaz.
Ne zaman kırıldı kolun?
Arafe günü.
Niye, ne yaptın ki kırıldı?
Top oynarken düştüm.
Eski bayramları özlüyoruz diyenler her zamanki gibi fazla. Ancak vatandaş yaşanan terör olaylarından dolayı bayramı bayram gibi yaşayamadıklarını söyledi.
Burada da güzel, yani Türkiye'nin her yeri zaten güzel ama bu başımızdaki olaylar olmasaydı yani Türkiye daha da güzelleşecekti.
İnşallah.
Bayram mübarek olsun, sağ olasın, Allah razı olsun.
Nasıl geçiyor bayram?
Elhamdülillah çok şükür. Cenab-ı Allah can sağlık versin.
Süper bayramlardı. Şimdi daha güzel ama. Şimdi şartlar daha güzel, imkanlar daha güzel, bayramlar da daha güzel.
Değil mi?
Ama huzurumuz yok. Allah kolaylık versin.
Tabii ki köy bayramları daha da güzel.
Eski bayramlar mı yoksa?
Biz köy bayramlarına gittik, köyde bayram yaptık. Gayet de güzel. Elazığ'dan daha da güzel.
Değil mi?
Tabii ki canım.
Efendim sizde nasıl geçiyor bayram?
Aynı köyden geldik.
Aynı köyden geldik. İyi geçiyor, iyi. İyi, çok güzel. Çok güzel.
Evet, güzel gidiyor.
Ortam biraz gergin ama güzel geçiyor.
Şu anda Türkiye'de bayramı, en iyi bayramı gidin Alacakaya Yalnız Damlar Köyü'nde görün.
Yani efendim ne farkı var orada?
Alacakaya Yalnız Damlar Köyü'nde Türkiye'deki ne kadar Yalnız Damlar Köyü'ne nüfusuna kayıtlı olanı hepsi bayramda orada.
Yani il dışında, yurt
dışında da olan her taraf geliyor, bayramlaşmaya geliyor. Ama Elazığ'da ne yapıyor? Aynı apartmanda oturuyorsun. Doğru düz kimseyi göremiyorsun ki, bayramlaşamıyorsun.
Yani en güzel bayram nerede kutlanıyor?
Alacakaya Yalnız Damlar Köyü'nde.
O zaman şey yapalım mı? Buradan Alacakaya'ya bir selam gönderelim mi? Yalnız Damlar Köyü'ne.
Evet. Tabii ki. Alacakaya Yalnız Damlar.
Tüm Alacakaya'nın bayramını kutlayalım değil mi?
Mutlaka.
Tüm ilçelerimizle birlikte.
Tüm Alacakaya'nın halkına bayramlarını kutluyorum. Özellikle Alacakaya Yalnız Damlar Köyü'nün.
Efendim ne yaptınız bu üç gün?
Şimdi kurban kestik bir. Mazar ziyaretlerine gittik. Ölülerimizin ruhuna Fatiha okuduk. Gayet güzel geçti. Ondan sonra da köyün nüfusuna ait olanlar herkes geldi orada bayramlaştık, tanıştık bir de. Yeniden birbirimize bir merhaba yaklaştık birbirimize.
Çocuktaki bayram bambaşkaydı. Yani o işte onunla ikisini kıyaslasan çocuktaki bayram da bambaşkaydı yani.
Tabii ailece bayram ziyaretlerini yapanlar da vardı.
Herhalde büyüdüğünde bayram sizin için biraz daha güzel olacak.
Yo, böyle de güzel ya.
Böyle de mi güzel?
Böyle de güzel. İstanbul'dan geldik.
Öyle mi?
Hı hı.
Bayramlaşmak için mi geldiniz Elazığ'a?
Evet, ailemiz.
Nasıl efendim, Elazığ'da bayramlar nasıl geçiyor sizce?
Güzel geçer ya. Ben Elazığ'da büyüdüm zaten. Güzel yani.
Benim için de gayet güzel.
Eşim de Malatyalı zaten.
<chuckles> Hı hı, evet.
Malatyalısınız. Biz Malatyalıları çok seviyoruz.
<chuckles> Teşekkürler. Ben de seviyorum. Ben de İstanbul'da büyüdüm gerçi ama
Evet. Nasıl Elazığ'da nasıl geçiyor efendim bayram? Seviyor musunuz Elazığ'da bayramları?
gayet sessiz ve sakin.
Değil mi?
İstanbul gürültüsünden sonra gayet iyi.
Değil mi? İşte böyle çoluk çocuk geziyorsunuz galiba.
Evet, o şekilde dolaşıyoruz vallahi, ne yapalım. İyi geçiyor Allah'a çok şükür.
Bayramın bugün 3. günündeyiz efendim. 3 günü nasıl geçirdiniz?
Evet hocam. Vallahi 3 günü iyiydi. Akrabalarla beraber gezdik işte, muhabbet. Göremediklerimizi gördük.
Adın ne senin?
Öyle şey. Hamza Yiğit. Biraz çekingen.
Hamza Yiğit.